Sen aklı selim bir adamsın. Ya bir sor hele. Bu karılar bütün bunları niye yapıyor? Hı? Aç artık gözünü, aç. Dördüncüden sana bir hayır gelmeyecek.
Bana ötekilerden de bugüne kadar bir hayır gelmedi benim babam.
Gelmez tabii ya, tabii gelmez. Ya hiç sordun mu? Sen üç tane karı alırken ben neden sadece bir tane ananla evlendim? Senin üç tane karın varken benim sadece neden bir tanem vardı?
Hakikaten ya. Sen bana üç tane karı aldın, kendin bir tane de kaldın. Niye yaktın beni? Benim babam.
Bütün bunların müsebbibi ben miyim? Ha? Sadece ben miyim? Sen hiç kabahatin yok mu? Ben sana, sana kuma alacağım dediğimde sen hayır dedin mi?
Demedim.
Demedin. Belki de işine geldi. Benim babam da beni zorladı. Türlü sebeplerle ananın üstüne kuma getirmeye kalkıştı. Ama ben kabul etmedim. Direttim. Töreye, ataya karşı geldim. Ama sen ne yaptın? Karşı gelmedin. Ha? Belki de işine geldi. Sonunda da gönlüme düştü dedin. Tuttun kolundan Asiye'yi getirdin.
Ben getirdim değil mi? Doğruya doğru. Ben getirdim.
Hmm.
Hmm.
Kalender. Sen adın gibi kalendersin. Ama hafif meşrep. Şimdi otur, kaderinle yüzleş. Senin için ölmeyi göze alan karılarınla yüzleş. En önemlisi de kendinle yüzleş kalender. Kendinle yüzleş. Kendinle yüzleş.
Ağam. Biz ettik sen etme ağam. Ya biz hep Möhteber ablanın aklına uyduk ha.
Sen onu kamyoncuyu ayartmadan evvel düşünecektin. Orada rahat duraydın. Buralara gelmek zorunda kalmazdık.
Nedir bu sefer derdiniz?
Nikah.
Nikah mı? Var ya benim kuzularım, sizin kapı gibi imam nikahlarınız.
Ya tamam ağam, bizim imam nikahımız var da biz resmi nikah istiyoruz. Yani artık bu meseleye bir hal çaresi bulmak lazım gelir.
Yaklaşmayın basarım.
Bas ulan, bas! Bas! Ha senden korkan senin gibi olsun, bas!
Allah! Şahtık şahbaz olduk ha. Vallahi bu karılar yüzünden aleme madara olduk yeminle. Al şuna bak ya. Evet. Bundan böyle evlenecek olanlar birden fazla karı almasınlar. Ben yandım, başka kalenderler yanmasın. Çok karılılık pişmanlıktır.
Vallahi yapmayın seyit ne olur.
Bu yaptıklarınızdan dolayı sizi asla ve kat'a affetmeyeceğim.
Hazar.
Evet.
Gece içkiyi fazla kaçırınca...
E ne olmuş ki fazla kaçırınca?
Ya Hüsnü'yü koynuna almış.
Ne?
He vallahi.
Ya baba hatırlamıyorum, kafam yerinde değildi.
Şimdi hatırladın mı? Kim benim oğlumu ihbar etti lan? İçimizdeki hain kim? Söyleyin kim?
Ben ettim, ben.
Siz bu bozok sancağını kime teslim etmemi istersiniz?
E, kim olacak ki o? E, tabii ki Kaan. E, en büyük oğlundur, değil mi?
Sancak kokanımın hakkıdır.
Hayt! Avucunuzu yalarsınız siz. Elbette ki bu konağın yeni ağası benim uşağım Hazar olacaktır.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Demek bu kadar ha.
Am, nasılım?
Ana!
Ana ya.
Ben nasıl olmuşum ha? Ama itiraf et, dilin tutuldu değil mi?
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz bu halde?
Am!
Anan!
Biraz daha benzin dökeceğim.
Dur,
Ya dur, nedir bu rezillik? Ne bu kepazelik? Ortalığı mahşer yerine çevirmişsiniz.
Önce altınları çaldınız, sonra da suçu Bella'nın üstüne attınız.
Şu kız leşin ayağımın altına.
Mürettebat, otur, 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 otur.
Haydin. Hazır ortada kimse yokken hemen kaçıp gidelim buradan.
Ya anneciğim abartma istersen. Yani sonuçta burası bizim evimiz. İstediğimiz zaman gidebiliriz.
Sen sus be keçi çobanı. Sen bu keçi çobanına bakma Bella. Burası ne biçim bir ev? Dönme dolap gibi bir ev be. Ne dolaplar dönüyor burada görmüyor musunuz?
Ya tamam anne gideceğiz. Her şey ortaya çıktı zaten.
Ha çıktı da nasıl çıktı? Bana bak, buradaki herkes yedisinden yetmişine vallahi billahi oyuncu be. Görmediniz mi aksakallı dedeyi? Vallahi adamı ölüm döşeğinde sanıyorduk. Adam turpe gibi çıktı.
Ee, anneciğim o turpe değil, turp gibi olacak. Sonunda E harfi yok.
Neyse ne be, Allah Allah. Haydi bakayım, kimseyle vedalaşmak falan yok ha. Çiti atlayacağız, hop yoldayız. Yürüyün.
Haklısın karıcığım. Hadi gidelim bakalım.
Ay.
Benim dünürüm Kamelya Hanım. Ben, Bella gelin Hazar. Hazar benim oğlum.
Kalender ağam biz de tam gidiyorduk biliyor musun? Ne yaptın sen? Bizimle geliyorsun gelmiyorsun.
Ben sizinle gelemiyorum Kamelya Hanım. Gelemiyorum.
Ha üzüldüm. Çok da fifi. Haydi hoşça kal biz gittik.
Bir dakika, bir dakika dur Kamilla bir dakika. Otur bakayım dünürüm sen şöyle. Niye gelemiyorsun bakayım bizimle?
Benim dünürüm. Benim çok acil kalenderle yüzleşmem lazım gerek.
O ne demek baba?
Yani benim hemen kendimi kendi karşıma alıp kendimle konuşmam lazım gerek.
Bir delirmedin kalmıştı. Acaba o da mı oldu? Yoksa sen şizofren misin?
O ne demek bilmiyorum ama çok yakın bir vakitte o da olabilirim. Yani Kamelya Hanım, benim bir an önce kendimi karşıma alıp demem lazım gerek ki... Ka- Kalender, sen kimsin, ne istiyorsun, ne istemiyorsun? Bunları önce kendime anlatmam, sonra kendimi bulmam lazım gerek.
Ha, o zaman sana başarılar. Buldun buldun ararsın bizi. Bulamadın çok da fifi. Haydi kocacığım.
Ya anne bir dakika ya. Babam çok ciddi bir şeyden bahsediyor.
Evet, çok ciddi bir şeyden bahsediyorum. El birliğiyle bu meseleyi nihayete kavuşturmamız lazım gerektim.
El birliğiyle mi? Bize ne be senin varoluşsal sorunlarından?
Benim bir aynaya ihtiyacım var Kamelya Hanım. Gerçekleri olduğu gibi gösterecek, çarpıtmadan, eğiltmeden, bükültmeden gösterecek bir aynaya.
Babacığım, cidden sen ne demek istiyorsun?
Bak benim oğlum, ben buraya niye geldim bilin mi? Yani benim ihtiyacım var, size ihtiyacım var. Yani benim hayatımda tanıdığım en dürüst kadın kim bilin mi? Başta bu Bella, gelinim. Bunun erkek kısmı kim? O da benim dünürüm Kamil. O sebeple benim kendimle karşılaşmam için onlara ihtiyacım var.
İyi o zaman baba, ben gideyim o zaman.
Otur lan otur, otur ya Allah Allah. Sen benim oğlumsun. Ananların tarafını tutabilirsin. Ama onlar öyle mi ya? Benim onların yardımına ihtiyacım var. Şart bu yardım, şart.
<laughs> Kalender ağam ne tesadüf değil mi? Onlar da tam gidiyordu. Haydi bize hoşça kal, yürüsene.
Kamilla! Yahu bir dur ya. Aa, oda spreyi gibi dakikada bir aynı şeyi pıslıyorsun yahu.
Aa, sen bana oda spreyi dedin.
Gibi dedim. Adam burada çok önemli bir şey anlatıyor. Yahu bir dur, bir dinle ne diyor?
Ağzın bal yesin.
Ne dinleyeceğim be? Bir dakika bile beni kimse burada tutamaz be.
Kamilla! Geç yerine.
Tamam.
Bella gelinim. Benimle burada kalırsın değil mi? Bu konağa biraz daha katlanırsın değil mi? Bana yardım edersin değil mi?
Aha, bana bak Kalender ağam. Madem sen benim kızımla benim kocaya çok ihtiyaç duydun, o zaman sen de gel İstanbul'a. Evet, orada yüzleş. Ne var be? Allah Allah, Adana il sınırına çıkınca yüzleşmeye gerçekleşmiyor mu? Kabul olmuyor mu?
Ya bak bu zincirleme bir şey Kamelyalı Hanım. Önce benim kendimi karşıma alıp kendimle yüzleşmem lazım. Sonra bulduğum kendimi karılarımla yüzleştirmem lazım. Ha, sen dersen ki bu mesele İstanbul'da gelin bizimle beraber yapın benim evimde. Ben tabii karılarımı alıp gelebilirim sizinle. Amenna.
Yok be, o kadar da boyu uzun değil ya. Ben senin atırsızlık karılarını niye İstanbul'a götüreyim be? Ne işi var onların İstanbul'da?
Kalıyorsunuz öyle mi?
Yok. Hayır.
Evet.
Evet.
Yok be, yok.
Ne olur Kamelyalı Hanım, ne olur. Ne olur. Ne olur.
Tamam be. Tamam, büzme dudaklarını be. <laughs> Ama bir gün. Bakın yirmi dört saat, tamam mı? Bir dakika bile fazla kalamam ben burada.
Tamam anne, ben de meraklı değilim zaten.
Ama söz verin. Vallahi billahi yirmi dört saat fazla değil, tamam mı?
Kamelyalı Hanım, sen de beni seviyorsun değil mi? Hiç karşı çıkamıyorsun bana. Seviyorsun, seviyorsun değil mi?
<laughs> Ben neden sana hiç hayır diyemiyorum? <laughs> Gitmiyor mu?
Bir gün daha. yirmi dört saat.
Tamam.
Evet, dünür, yani Kalender Bozok.
Buyurun benim.
Mahkememize doğruyu, yalnızca doğruyu söyleyeceğine, namusun ve şerefin üzerine yemin eder misin?
Ederim.
Unutma Kalender Bozok. Bu mahkeme senin kendinle aranda bir mahkemedir. Bir Kalender Bozok daha vardır Kalender Bozok'tan içeri. İnsan herkese yalan söyleyebilir. Ama kendine asla. Bu yüzdendir ki dürüst davranman menfaatinedir.
Ben de onu istiyorum. Benim dönür, ya, benim hakim bey. Yargılayın, soruşturun, verin cezamı.
Ya ne cezası babacığım? Biz senin kendinle olan yüzleşmene yardım edeceğiz.
O zaman iddia makamının sorularına başlayabiliriz. Soru bir.
Siz kalender misiniz?
Ya asıl bu soruyu benim size sormam lazım gerek. Ben adım gibi kalender miyim? Benim hakim bey.
Burada soruları biz sorarız.
Ya papitom, abartma istersen.
Ya bak bir şey diyeceğim yalnız böyle olmuyor ya. Ben orada siz burada gelin şunu oturak şu masanın çevresinde rahat rahat konuşak. Ne oluyor ya?
Ya dünürüm haklısın da işin ciddiyetine varman için senin böyle bir ambiyans içerisinde olman gerekiyor. Onun için böyle yapıyorum. Ya
Kalender Bozok, lütfen yerinize geçin.
Buyurun. O zaman siz de benim sorularıma cevap vereceksiniz. Böyle tek taraflı olmaz ki ya canım.
Hay hay, buyurun.
Sorayım. Ben adım gibi kalender miyim? Yani geniş gönüllü müyüm? Ayrıca bir de hafif meşrep miyim?
Sen hayatımda gördüm en geniş gönüllü adamsın baba. Baksana kendine tam üç tane eş almışsın.
Peki hafif meşrep miyim?
Merkep mi? Merkep ne demek? Yani eşek gibi bir şey mi?
Ya kızım yuh yani ne biçim laf o ya?
Yok dünürüm yok. Belli haklı. Ben bir merkebim. Yıllardır kendi sırtında bir değil, iki değil, üç tane semer taşıyan bir merkebim. Bu yılların yorgunluğuyla dizleri titreyen yılgın bir merkebim.
Ya lütfen rica edeceğim bu merkep eşek bahsini falan kapatalım. Lütfen bir yere bırakalım. Yani rica edeceğim. Ya kendinle yüzleşmek demek, kendine hakaret etmek, kendine saldırmak demek değil lütfen.
Hah, Papitom haklı. O zaman asıl meseleye gelelim.
Lütfen buyurun, buyurun.
Sorularımı net soracağım ve net cevaplar istiyorum.
Evet. Siz sorularınızı net net sorun yüzüme. Ben de size net net cevap vereyim.
Peki. Soru bir. Sen Kalender Bozok, Asude Öztürk'e gerçekten aşık mısın?
Evet.
Peki o sana aşık mı?
Evet. Hayır. Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Asude Öztürk sana aşık falan değil.
Nereden biliyorsun?
E çünkü kardeşimi tanıyorum.
<laughs> Papitom haklı. Hem Asude Öztürk sana gerçekten aşık olsaydı şu an burada olurdu, senin yanında olurdu. Benim gibi. Aşık olduğu adamın yanında olurdu. Peki şimdi nerede?
He? Nerede? Kapadokya'da Nevşehirli bir ağanın peşinde fink atıyor.
Gah gökyüzünde, gah yeryüzünde, gah bir kulüpte, gah devenin üstünde, ellerinde çiçeklerle gezdirtip gezdirtip duruyor.
O zaman tek taraflı bir aşk yaşıyorsun diyebiliriz, değil mi?
Diyebiliriz ama şimdilik. Yani bir,
Hayır diyeceğiz. Diyeceğiz çünkü bugün burada her şeyi açıklığa kavuşturacağız.
yani şimdi tek taraflı olabilir ama yakın bir vakitte çift taraflı, yani yarın öbürkü gün öbürkü güne olabilir, olabilir yani.
Peki. Tamam peki. Çift taraflı olduğunu düşünelim.
Hı.
Asude Öztürk de sana aşık olsaydı ne olacak? Hı? Dördüncü karı mı olacak?
Olacaktı Allah'ın izniyle.
Ha! Gördün mü? Merkepsin.
Meşrep kızım, meşrep.
Si papito. Evet, kalender bozok. Sen dünyadaki bütün kadınları birden sevebileceğini zanneden ayran gönüllü bir merkepsin.
Kızım o meşrep, meşrep diyorum. Aa!
Ha merkep ha meşrep. Ne fark eder?
Doğru. Ne fark eder? Ben bir merkebim. Hem de merkeplerin en önde gideniyim ben. Bir merkebim. Ben kalender merkebim. Peki benim dünürüm. Ben de şimdi sana bir soru sorayım. Senin aşık olduğun bir kadın sana bir şans daha veriyorum dese sen ne yapardın?
Benim aşık olduğum kadın zaten bu cümleyi bana bir kere kurdu. Onunla da evlendim.
Aha da gördün mü? Aşk budur işte. Aha aşk bu.
Ya ikisi aynı şey değil baba. Sen hem bir ihtimal, hatta ihtimal bile olmayacak bir hayal üzerinden konuşuyorsun.
Bir ihtimal daha her zaman vardır benim gelinim.
Hayır baba, öyle bir ihtimal yok. Asude halam dese bile yok. Çünkü senin üç tane karın var. Onlara verdiğin sözler var.
Ne var canım, ben sözümden geri dönmüş olabilirim. Hem ben onlara verdiğim sözü tuttum da onlar bana verdikleri sözleri tuttular mı? Ya sen ananları tanımayın mı? Ya dünürüm sen bir şey söyle. Sen bu kadınları tanıyorsun. Ne zamandır beraber yaşıyoruz?
Bunlar senin yaptıklarını haklı çıkarmaz baba.
Bella doğru söylüyor dünürüm. Yani eşlerinin bir sürü hatası olmuş olabilir. Amenna ki gördük, şahidiz, tamam. Ama son zamanlarda sen onları değil eş, insan yerine bile koymadın ki. Hiç kimse bu muameleyi hak etmez dünürüm.
Ya ben dedim ki kendi kendimle yüzleşeceğim. Şurada dedim, siz beni tuttunuz dar ağacına çektiniz ya.
Bak babacığım, ben senin tarafındayım, tamam mı? Ama adil olmak zorundasın. Annemlerin senin için yaptıklarını görmek zorundasın.
Onlar benim için ne yapmışlar ki ne?
Baba, onlar sırf seni sevdiklerinden birbirlerini sevmeyi öğrendiler. Yoksa aynı adama aşık üç tane kadın birbirlerini sevme ihtimali olabilir mi sence? Ha?
Olamaz değil mi?
Olur mu yahu? Olmaz tabii. Sadece seven katlanır. Ya uzağa gitme, bak bana. Ya bir sor. Hani bunca yıldır o Camilla ile nasıl evlisin, niye evlisin, niye boşanmadın diye sor.
Vallahi ben de ne zamandır aha bunu merak ediyorum biliyor musun? Hiç anlamıyorum ya sen nasıl? <laughs>
Yahu dünürüm, merak edecek bir şey yok. Cevabı çok basit. Aşığım yahu. Onun için de her şeyine katlanıyorum. İşte senin eşlerin de sana aşık oldukları için birbirlerine katlanıyorlar, anlamıyor musun?
Onlar bana aşık maşık değil. Onlar benim ağalığıma, gücüme, parama, şöhretime, şanıma aşık ya.
Bunun doğru olmadığını sen de biliyorsun baba. Sadece böyle düşünerek vicdanını rahatlatmaya çalışıyorsun, o kadar.
Ee, yeter be. Karşınızda ecel teri döktüm. Neyse cezam kesin, verin benim cezamı.
Cezanı da kararını da sen vereceksin baba.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Evet. Gereği düşünüldü. Sen Kalender Bozok,
Kurduğumuz bu mahkeme sonucunda kendi yargıçlığını kendin yapacak ve kendi kararlarını kendin vereceksin.
Kendi ipini kendin çekeceksin baba. Benim gibi.
Benim hakim beyim. Ver, verdim. Gibi yani. Ver, verdim, verdim galiba. Yo yo.
Verdin mi, vermedin mi?
Verdim, verdim de. Verdim. Verdim ya.
Evet. Uzun zaman geçti dünürüm. Ne diyorsun? Kararından emin misin?
Ya benim dünürüm. Baksana havalar değişti, dünyalar değişti. Benim kararım değişmedi galiba. Yok yok, değiş, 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 değişmedi, değişmedi. Eminim.
O halde mahkemeyi bitiriyorum. Dağılabiliriz.
Oh be. Oh be, dünyalar varmış. Vallahi üstümden bir yük kalktı bileyim mi? Ya kendimi bir ara dar ağacında hissettim. Allah senden razı olsun.
Senden de.
Sağ olasın. Benim kızım, benim kızım. Çok vallahi çok yardımın oldu biliyor musun?
Umarım verdiğin karardan pişman olmazsın babacığım.
İnşallah benim canım, benim gülüm. Ah, ah. Allah senden de razı olsun.
Ne yaptınız bakayım? Karara vardınız mı? Kalender ağam söyle bakayım. Yola katırlarla mı devam ediyorsun yoksa karılarla mı? Gerçi hepsi aynı kapıya çıkıyor.
Şaka yaptım ben, neden gülmediniz?
Karıcığım az önce dünürüm hayati bir karar verdi. Yani onun üzerine bu şaka hiç hoş olmadı.
<laughs> Çok da hafif.
Haydi bize müsaade babacığım, biz gidiyoruz.
Yapma, yapma. Ya peki sen, sen kararından emin misin?
Eminim babacığım, gidiyorum ben.
Ya.
Abo! Ne yaptın? Kararı verdin. Kaynanamlar vardır yoksam yok.